Gerçek torbadan vatandaşa vergi, sermayeye muafiyet çıkacak. Biz seksen altı maddeyi nasıl ele alalım derken bir de şimdi hemen bitirelim hususu ortaya atıldı. Arkamızdan atlılar kovalarcasına yasa yapıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bunun yakışmadığını ifade etmiş olalım. Eylül iki bin yirmi üçte orta vadeli program açıklandı. Ekim iki bin yirmi üçte on ikinci Kalkınma Planı'nı kabul ettik. Dün de bütçe kanunu meclisten geçti. Görünen o ki o kadar plan, program, rakam, bütçe hepsi boşa gitmiş. Bir torbanın başına iktidar toplandı, ondan medet umar hale gelmiş. Evet, arkanızdan atlar kovalamıyor. Peki arkanızdan ne kovalıyor? Arkamızdan berbat ekonomimiz ve yanlış icraatlarımız kovalıyor arkadaşlar. Bu yüzden iktidarın bu torba yasayı geçirebilmek için aciliyeti söz konusu. Ama bütçe disiplinini ve mali disiplini bozacak işlerin yapılması maalesef meclisimiz için yeni bir uygulama değil. Size iki tane haber metni paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Sayın Bakan Mehmet Şimşek diyor ki verginin tabana yayılması konusunda çok ciddi adımlar atacağız. Reform çalışmalarımız var diyor Sayın Şimşek. İkinci haber arkadaşlar, bu da Ocak iki bin on beşte yine Sayın Şimşek Maliye Bakanı ve o tarihte diyor ki Sayın Bakan, amacımız vergiyi tabana yaymak ifadesini kullanıyor. Aradan dokuz yıllık bir zaman dilimi geçmiş. Aynı metinler konuşuluyor. İki haber arasında değişmeyen iki tane husus var. Bunlardan bir tanesi Sayın Şimşek'in değişmeyen hayalleri. İkincisi Sayın Şimşek'in, Allah kendisine hayırlı uzun ömürler versin, yıllar içerisinde hiç yaşlanmamış olması. Ama bu iki tarih, Sayın Şimşek'in açıklama yaptığı bu iki tarih arasında Türkiye ekonomisi çok yaşlandı, çok harap oldu. Her gün biraz daha maalesef fakirleştik. Arkadaşlar üzgünüz ama biz bu hikayeyi biliyoruz. Yetmezmiş gibi bu hikayeyi yaşama durumundayız. Bu haliyle aceleye gelen, vatandaşın olmadığı bu torba yasaya kabul oyu vermemiz mümkün değil. Son olarak madem kanun teklifi sahibi Sayın Milletvekili arkadaşımız torba demesinden üzülmüş, uyarlama olmasını istiyor. Biz de o arkadaşımız üzülmesin diye buradan yeni bir öneride bulunuyoruz. Buna ne torba yasa diyelim, ne uyarlama kanunları diyelim. Zaten her şey bu mecliste yuvarlanıp gidiyor. Yuvarlama kanunları diyelim diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.